Savunma zafiyetini ortaya çıkardı deniyor. Yani geçenki olaylarda fazlaca roket bu çelik kubbeyi deldi. Yeterli önlem alınamamış herhalde bu arada. Şeye girmeyin, İran tekrar böyle bir şey başlatırsa savunmasız kalırız gibi bir bakış var. İran'dan Trump'a bir sert çıkış var. Diyorlar ki burada bizi terk ettiniz. SDG'den tepki var. Yalnız bırakıldılar. O kadar uçak hariç silah gönderildi. Binlerce tır gitti ve daha ilk şeyde Şara karşısında dağıldı SDG. Ya da öyle mi? Anlatılan gibi mi? Bizim medyaya bakarsak oho neler neler olmuş.
Ya bir sefer şunu söyleyelim. Yani SDG, hep ben söylüyorum, SDG diye bir şey yok. PYD, YPG var. Yani SDG'nin içinde 3-5 tane Arap aşiretler var.
Evet.
Onları da günlerde Amerika ve Türkiye satın aldı. Dolayısıyla SDG dağıldı. PYD, YPG açıkta kaldı. Birincisi o. İkincisi, ben aşağı yukarı 10 gün önceydi, 10-12 gün önceydi. Kendi YouTube kanalımda aynen şunu dedim. Amerika Kürtleri satar mı? Mı koydum parantez içinde. Oysa ben o gün Amerika Kürtleri satacak diye biliyordum. Bak biliyordum. İşte nitekim 10 gün sonra Amerika Kürtleri feci bir şekilde sattı. Feci bir şekilde sattı. Darmadağın oldu PYD, YPG. Yani Kürtler Suriye'de artık varlar mıdır, yoklar mıdır? Bundan sonra o detaylar konuşulur.
Ama tabii onlar Kürtler 150 tane Boeing uçağı alamazlar. Onların yeraltı değerli madenleri de yok. Yani verebilecekleri bir şey kalmadı herhalde onların. Bugüne kadar yeterince kullandılar onları Amerikalılar.
Amerikalılar böyledir ya.
Bu da bir Amerikan gerçeği.
Amerikalılar herkesi kullanır. Amerikalılar herkesi kullanır, herkesi atar. Amerikalılar herkesi kullanır, herkesi tatar. Bu genel kuraldır yani. Bunu bin sefer konuştuk. Bugün Ahmet'i kullanır, yarın Mehmet'i kullanır, öbürsü gün Hasan'ı kullanır, öbürsü sefer de bilmem kimi kullanır. İşi görüldüğü sürece kullanır. Kimi daha fazla tercih eder, kim daha fazla taviz verir, kim daha fazla diz çöker, kim daha fazla secde eder Amerika'nın önünde, o kabul görüyor Amerika'da maalesef böyle.
Bu şeyi hatırlatırdı ki
Ama bizim coğrafyadaki halklarımız, <clears throat> Bizim coğrafyadaki halklarımız, hayır hayır.
Bu Molla Mustafa Barzani'nin
Bizim coğrafyadaki halklarımız, insanlarımız, aydınlarımız, başkanlarımız, krallarımız, emirlerimiz hiçbir şeyden ders almıyor. Hiçbir şeyden.
almıyor, almıyor. Doğru, doğru, doğru. Ben şeyi hatırlatacaktım gene.
O da onun için Amerika rahat. Amerika rahat davranıyor.
Molla Mustafa Barzani'nin Jimmy Carter'a yazdığı mektup vardı, hani meşhur mektup. Beni halkıma karşı mahcup ettiniz diye. Ben bunu bu süreç başladığında DEM Partili yöneticilere dönük söylemiştik biz bunu. Yani tarihte böyle olaylar var. Yani çok da fazla güvenmeyin diye. İşte sen de geçen hafta söyledin. Satan satana. Ve Trump İranlı göstericileri de satmış meğerse.
Abi işte dediğim gibi işine geldiği gibi ve işine geldiği kadar. Şimdi ben hep o örneği veriyorum. Yani Hüsnü Mübarek. Hüsnü Mübarek adı üzerinde Mübarek Hüsnü. Mübarek Hüsnü biliyorsun beraber gitmiştik biz onun yanında, sen de vardın. Şimdi bu Mübarek Hüsnü 30 yıl Amerika'ya hizmet etti.
Evet, evet.
30 yıl. Bak 30 yıl. Ne oldu şey? Amerika ne yaptı?
Dile kolay.
Aldı onu bir demir parmaklıkların arkasına koydu.
Kafese soktu.
Hem de cezaevi pijamasıyla.
Kafes, kafes.
Bundan daha ağır, abi bundan daha ağır bir onur kırıcı davranış olabilir mi? 30 yıl Cumhurbaşkanısın.
Ve eski müttefikin.
Hem de nasıl? Hem de nasıl? Onun için Amerika bugün beni baş tacı eder. Yarın var ya yerin dibinin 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 dibine kadar sokar. Böyledir ya Amerikalılar. Yani bir şey diyecek halimiz yok.
Evet. Şimdi Türk Hava Yolları büyük reklama başladı. Yeni uçaklar geliyor falan diye. Bir taraftan bunlar devam ediyor. İşte bir taraftan işte bu yeraltı değerli elementlerle ilgili görüşmeler var. Şu anda Erdoğan açısından Trump açısından en şeye mahzar ülke Türkiye herhalde. Çünkü bu
Türkiye ile İsrail.
ama şimdi şöyle de bir şey var. İsrail'in muhalefetine rağmen Gazze davet ediyor. Gazze şeyine, masasına davet ediyor Trump ve bunu da Netanyahu'ya söylemediği iddia ediliyor.
Ya ne inanıyorsun sen? Ya yalan. Gazze planını, Gazze,
Bu yalan, Jerusalem Post yazıyor bunu.
ya yalan, bunlar oyun, hepsi oyun. Gazze planını hazırlayan, Gazze planını ele alan, kaleme alan, kalemde yazan, matbaaya götürüp basan kim?
<laughs>
Trump'ın damadı Jared Kushner.
Jared Kushner kim? Netanyahu'nun kankası.
Kankası.
Kızının kocası. Yahudi bir kardeşimiz. Daha ne dedi? Yani daha doğrusu Gazze planını yazan Netanyahu'nun kendisi. Steve Witkoff'la birlikte, yani Trump'ın Orta Doğu temsilcisi. O küçük küçük detaylar. Ya Erdoğan'ı çağırdı. Yani komisyona geldi ya, Gazze komisyonuna. Sisi'yi çağırdı. Ürdün kralını çağırdı. Bilmem kimi çağırdı. Herkesi çağırıyor. Herkesi çağırıyor.
O dünya liderleri diye bir fotoğraf vardı arkadaşlar.
Ne var bunda?
Şimdi herkes dünya lideri. Bizimkiler işte Cumhurbaşkanı böyle bir yere çağrıldığı zaman tamam işte gene Türkiye'siz olmaz. Bir taraftan Amerikan gazeteleri dünyayı Trump yönetiyor. Mısırlılar gene kendi yayınlarında efendim biz onu Mısır'ı yönetsin diye seçtik, o dünyayı yönetiyor falan gibi başlıklar atıyorlar. Bir de işin bu tarafı var, süksesi var.
Ya tamam. Tamam, kabul. Erdoğan dünya lideri. Tamam abi, tamam. Ben Hüsnü olarak altına imza çakayım. Ama bir tek koşulla. Ben Türkiye içinde benim emeklim, benim insanım, işsizim, asgari ücretlim niye sefalet içinde? Ben buna bakıyorum.
Heh,
İki, benim aydınlarım, benim gazeteci arkadaşlarım, biz dahil niye biz içeride durmadan içeri alınıp duruyoruz? Mahkemeler, soruşturmalar neden? Neden? Benim televizyonuma niye çöktünüz abi? Ben ona bakarım.
değil mi?
Niye çöktünüz benim televizyonuma? Ben ona bakarım. Ben öbür ilgilendirmez. Tamam, dünya lideri, evet, selam da çakıyoruz. Dünya lideri Sayın Cumhurbaşkanımız. Ama şu ülkenin içindeki durum ne? Durum ne? Ben ona bakıyorum. Başka bir şeye bakmıyorum artık.
Değil mi? Değil mi?
Orada kimse umurumda değil.
Hayır yani emekliye cebinden verecekmiş gibi davranıyor ya. Şey gibi yani ihsanda bulunuyor sanki. Yani bunca yıl prim ödemiş insanlara karşı.
Tamam abi, bak şimdi. Hayır. Şimdi Trump dünya lideri mi? Evet. Değil mi?
Evet,
Trump dünya lideri. Şimdi Trump'la karşılaştırmak için söylüyorum bizim Cumhurbaşkanımızı. Trump atlıyor gidiyor Suudi Arabistan'a, Birleşik Arap Emirlikleri'ne ve Katar'a 5.2 trilyonu alıyor mu? Alıyor.
sökülün diyor.
Peki biz de aynı şeyi yapalım. Hadi. O zaman emeklimizi de, işsizimizi de, asgari ücretlimizi de hepsini çözeriz. Bu kadar basit.
Biz de 3 milyon dolara, 3 milyar dolara biz de cinayet dosyasını verdik.
Hadi yapalım. İşte buyur. Gördün mü? İşte dünya lideri böyle ölçülür. Öbür türlü ölçülmez.
Heh, heh.
İki tane fotoğrafla, iki tane bilmem neyle ölçülmez.
O zaman bir fotoğraf daha getirelim.
Onun için
ABD Büyükelçisi'nin fotoğrafını getirir miyiz arkadaşlar? Bu fotoğrafı gördün herhalde.
Hangisi?
Barak bizim şeylerle
Savunma Bakanlığı.
Savunma Bakanı ve yüksek rütbeli subaylarımızla bir toplantı yapıyor.
Evet. Bu fotoğraf kendi başına.
Sanırsın ki ev sahibi o. Son gönderdiğim ek fotoğraf arkadaşlar.
Evet, bu fotoğraf kendi başına. Bu fotoğraf korkunç bir fotoğraf. Bu fotoğraf korkunç bir fotoğraf. Yani Türkiye Cumhuriyeti Savunma Bakanlığı'nın bakanının koltuğunda bir Amerikalı oturuyor.
Evet. Evet.
Ve öbürleri de emir erleri gibi sağında solunda oturuyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Savunma Bakanı'nın koltuğunda oturuyor.
Evet ya.
Dikkat edin. Arkasında da Türk bayrağı var. Bundan daha ağır bir şey olamaz.
Evet.
Bundan daha ağır bir şey var. Şeyde programda bitmiş galiba.
Bu son gönderdiğim fotoğraf arkadaşlar.
Arkadaş şeyde programı bitirebilirsin abi.
O fotoğrafı hazırlamıştık ama veremedik, yetiştiremedik.
Veremedi. Haftaya çarşambaya günü veririz.
Peki görüşmek üzere. Güzel bir hafta diliyoruz. Her şeye rağmen, her şeye rağmen güzel bir hafta diliyoruz. Sağlıklı bir hafta diliyoruz Hüsnü. İzleyiciler.